Bu yolda ciddi problemler oldu. Sürekli bir girinti çıkıntı, sürekli bir sorun.
Çok stopluyordu buralarda. Bu sudan herkes rahatsızdı yani. Bilhassa karşı taraf çok stopluyordu yağmur yağdığı zaman.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek'in talimatlarıyla Antalya genelindeki asfalt yenileme çalışmalarımız devam ediyor. Şu anda da Muratpaşa ilçesinin Turgut Reis Caddesi üzerindeyiz. Bu cadde çok eski bir asfalta sahip olduğu için ve altyapı kurumlarının yaptığı çalışmalarından deforme olduğu için de yenileme çalışmalarımız devam ediliyor. Ve yaklaşık iki kilometre üzerinde asfalt yenileme çalışması yapacağız. Bu cadde üzerinde asfalt yenileme çalışmaları yaparken vatandaşlarımız mağdur olmasın diye yol kapatmalarımızı etaplar halinde yapıyoruz. O şekilde çalışmalarımız devam ediyoruz. Bu cadde üzerinde aynı zamanda kaldırım yenileme çalışmaları da yapıyoruz. Kaldırım yenileme çalışmalarımız da üç bin metre üzerinde olacaktır. Bu cadde üzerinde yaklaşık on beş bin metrekarelik kaldırım yenileme çalışmaları yapacağız. Bu cadde üzerindeki çalışmalarımızı en kısa sürede tamamlayarak vatandaşlarımızın kullanımına açmayı planlıyoruz.
Şu anda sağ olsun Sayın Başkanımız el attı ve güzel işlerle devam ediyoruz. Sonucumuz da her zamanki gibi güzel olacaktır.
Vay, gayet güzel, çok güzel bir şey yapılıyor. İnşallah tertemiz olacak, daha temiz olacak. Daha önceki taşlardan biraz takır tukurdu ama şimdi daha iyi olacak.
Antalya için çalışıyoruz.